Siz görmediniz de.
Ben ne dediğini anlamıyorum. Ben köpek dili bilmediğim için ne dediğini anlay...
<laughs> Duymadı, duymadı. Tamam, iyi.
Ben seni anlayamıyorum ne dediğini. Köpek dili bilmiyorum. Türkçe öğrenirsen konuşabiliriz. Bilmiyorum, anlamıyorum. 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 Sen de beni anlıyor musun? Sen beni anlayabiliyor musun? Wow! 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 Oo! Bir mantık bir şey şimdi anlaşılır oldun mu? Sen de beni anlamadın. Türkçe konuş, ikimiz de anlaşalım. Yerine. Haydi yerine.
<laughs> Ya tamam be.
Haydi yerine. Fırın fırın.
Korkutma çocuğu. Elsa.
Big Boss Live iki gelecek. O işte Elsa Türkçeyi söksün.
Elsa'yı oynatacak mısın?
Yeni influencer olarak Elsa ile başlayacağız. Oğlum Elsa öyle vallahi konuşmaya çalışıyor. Ben anlamıyorum ya. Yani unutuyor bence, bazen ne olduğunu unutuyor Elsa.
Açalım mı şeyi?
Neyi?
İzleyelim mi bir?
İzleyelim.
Benim burada Instagram'ım yok ki.
Nasıl yani yok? Normal instagram nokta com. Ulan. İşe yaradık.
Şimdi değil. Kendi profilim.
Heh, şu işte.
Ama sesi biraz kısayım şuradan. Bu mu?
Ya sen sen sevgimi istiyorsun sen. Sen sevgimi istiyorsun. Komşusun komşusun.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Keşke o biraz daha uzun olsaymış.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bence on numara oldu ya.
Ben nasıl dans ediyorum ama? <laughs> Bence, bence de on numara oldu.
Bak tam bende durdur bakayım bir bana gelince.
Dur dur.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Buna ne oldu lan? Kafayı sokuyor her yerden. Ne oldu? Geç şöyle geç. Gel böyle.
Kamerayı açtık ya ondan herhalde.
Bu tarafa gel. Harbiden iki saattir hiç şey yapmıyor ya. Otur. Pati. Pati. Pati.
Elsa, pati ver. Aferin kızıma.
Ben sana arkeo çekeceğim değil mi illa?
<laughs>
Heh, tam burası. Ama var ya.
Bu niye öyle?
Ya sus lan. Bir şey diyeceğim. Ama bacakları görüyor musun?
Üf.
Ulan bacakları görüyor musun be?
Ay pardon.
Aşkım. Ama gerçekten aile şiddeti yani.
Özür dilerim.
Benim burun engelledi ya bizi. Burnun kötü olması işte sebebi bunlar arkadaşlar.
Burnun büyük diye çarptı. Özür dilerim.
Hadi genzime kaçsaydı burun deliğinden.
Nasıl burnuna çarptı o?
Oğlum şunu şöyle tutma, kraker diye yiyeceğim şimdi ha.
Sen yemiştin zaten bunu.
Bunu dışarı fırlatayım da Elsa gitsin. <laughs> Şimdi de benim gülme zamanım. Tut!
<laughs> Burnuna mı çarptı o senin? Enes onun klibini mi attı? Ha yok, Instagram atmış.
Enes o kadar hızlı mı canım onun klibini al.
<laughs> E, oo, sen Enes'i bilmiyorsun.
Oo, hey.
Bu niye küçüldü ya büyütünce?
Şey, P Queen'de.
<laughs> Ben daha fazla büyüyünce küçülüyor.
Hayır öyle olmuyor çünkü. Video player'ın boyutu.
<laughs> Ne? <laughs> Hepimizi harcar bu Kemal dedi.
<laughs>
Senin <laughs> ağzın niye böyle?
Ya benim dans ederken Allah Allah. Ben yaşıyorum dansı ondan dolayı.
<laughs> Yiyorsun bence.
Ayakkabın da tam olmamış ya bak.
<laughs> Topuğuna bastın. Diyorum ki basma bak topuğuna, ezilecek sonra o da şöyle parmak ucunda durmaya çalıştı.
<laughs>
Enes bu ne Enes?
Enes bir şey atıp duruyor ama.
<laughs> Aynısını atmış.
Ha senin, çünkü seninkini atıyor hani insanlar şey yapsın gitsin takip etsin beğensin.
Ha bana. <laughs> Tamam Enes. Tam bana linkini atıyormuş. Elsa içeri. Şşş. Hayır.
Kafayı yedi kafayı. Vallahi kafayı yedi. Ama fena ya.
Ama fena kırıtıyorsun ha.
Baksana ya. Dekolteye baksana inceden ya.
Çok iyi.
İnceden dekolteyi de verdim arkadaşlar yani.
<laughs> Ya Elsa sus be.
Kimse kusura bakmasın da.
Bu kadar.
Elsa bir daha avlarsa arkeo.
Diğer TikTok'umu da açma. <laughs> Ya aşkım.
Oğlum şöyle geç şöyle. Senin öyle tuşun falan yok mu şurada? Şöyle şöyle.
Aa, kemik versene Elsa ya.
E, nerede o kemiği?
Şeyde bak o mus... <laughs> Hayır ayak Allah'ım yarabbim.
Al J B L. Hoparlörle oynasın. Buna dün aslında şey yaptım da.
Burada ne olduğunu anlattın mı? Elsa sus. Aşkım versene onu aynen.
Yok ben onu yine kolonya içireceğim.
İlayda kurtarır. <laughs> Yine mi?
Dün kolonya içirdim, uyudu biraz.
Allah'ım yarabbim.
Özge bugün diyor ki bunun tek gözü niye görmüyor dedi, dedi acaba. <laughs> Şaka be. Lan şaka lan.
Ama öyle şaka yapma.
Tamam be. İnsanlar biliyor benim şaka yaptığımı.
Burada bak şimdi.
Tren!
Kredi kartları çıksın.
Yoksa yine beş level mı yapıyoruz?
Ya sen ha.
<laughs> Sen gör.
<laughs> Ulan vallahi bu sefer ağlarım oturur.
Sen gör bak ne olacak. <laughs> Bak ya baksana hiç kıpırdamadan.
<laughs> Sarhoş Selin yorum yapmış. <laughs>
<laughs> Aşkım ya. Sallayası var bugün herkese. Laf edesi var. Sarhoş Selin diyor.
Efe'yi çağırın.
Efe'yi mi? Niye?
Ee, Efe şey diyordu ya. <laughs> Efe Çabi'yi çağırır diyor ya. <laughs> Sen onu bilmiyor musun? Kumar oynuyorduk. Ulan bu nasıl bir hikaye? Sarhoşluk var, kumar var. Efe kızı kovuyor, o onu sövüyor. Ben de anlamadım. İşe Çabi giriyor bir yerde. Aman boş ver ya. Şimdi çok yanlış <laughs> anlaşılacak. Boş ver.
Bak hiç kıpırdamadan sadece ayağını ittiriyorsun. <laughs> Sonra yine aynı hareketi yapıyorsun. <laughs> Hiç, hiç böyle bir hareket yok dansta. Orada şey oldu. Ya <laughs>
Onu bir ben bilirim. Bunu anlatma. Bunu bir ben bilirim. Bir de benim gibi darbe yemişler.
Burada <laughs> yanlışlıkla ayağım yanlış bir yere geldi. Sonra <laughs> kafasına da vuruyorum galiba. Yani şey kafasına.
Burada en, aynen burada eğilirken pat diye vuruyorsun bir de kafama.
Yani kafana. O insanlar şey zannetmiş.
<laughs>
Dur tamam söylemeyeceğim. <laughs> Söylemeyeceğim. Burada ben de çeneme, çeneme acıdı. <laughs>
E tam orada kafa vurdun işte.
Hayır çenem acıdı ama kafam çeneme değmiyor. Biz İlayda'yla izledik sonradan. Kendim, kendi elimle çeneme vuruyorum <laughs> galiba, anlamadım tam.
Hayır, kafam vur, elim vuruyor benim kafama. Bak şimdi.
Hayır.
Bak.
<laughs>
Bak ha şu.
Tamam hayır, benim çeneme kim vuruyor?
Hayır, sen şöyle benim elimi elinle kafama vuruyorsun.
<laughs> İki kere vurmuş oldum.
Çocukçu he biz de zaten seri üretim dedim. <laughs> Biz de her dakika tövbe yarabbim.
Nasıl yani?
Neyse ben kendi.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Sanki yani çocuk cici falan gibi bir şey yazsa da sen üç günde bir çocuk yapıyorum neyse.
<laughs> Seri üretim mi diyorsun?
Tövbe yarabbim ya.
İşte bu da böyle. Sonra Elsa'nın TikTok'u var. Bir iki tane de Jirox ve Ferit'le var. Onları boş ver.
Nereden Allah aşkına bulaştık ben anlamadım ya.
Ben çok eğleniyorum bu arada çekerken. Daha çekeceğim herhalde ben.